Evet arkadaşlar, herkese iyi günler dilerim. Ee, bugün sizlere on sekiz kırk yatak altı buzdolabımızı e, bitirdik. Küçük de bir video yapalım dedik. Hem değişik e, şekiller yaptık Axor dolabımızın, e, yatak altı buzdolabımızı. E, değişiklerden bir tanesini söyleyeyim arkadaşlar. Küçük bir led yaptım arkadaşlar. Dolabımız e, çalıştığı anda ledimiz de yanıyor. Kaptanımız hem dolabımızın çalıştığını görsün, aktif olduğunu görsün diye. Dolabımıza iç aydınlatmamızı yaptım arkadaşlar. Kapağımı da açtığım zaman otomatik yanıyor. Ve en güzeli de büyük bol yaptım. Dolabımız daha sert soğusun, daha hızlı soğusun, hem de akü, akülerine zarar vermesin diye. Dolabımız şu an eksi on sekiz görüyor arkadaşlar. Şu buzluğumuzu görüyor musunuz? Bol bol soğutma. Eksi on sekiz. Dolabımız hem on iki hem yirmi dört. Akü korumalı. Motor düğmesi yaptım arkadaşlar. Motor dolap. Motorumuz e, istemiyorsak, çalışmasını istemiyorsak motorumuzu kapatıyoruz. Dolabımızı dinlendiriyoruz arkadaşlar. E, on iki yirmi dört volt akü korumalı eğim sensörü yaptım arkadaşlar. Dolabımız şu an eksi on sekiz rahatlıkta var soğukluğu, şu an buz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz şuradaki buzlu buz suyu dondurmuş, buzağı, buzu da görüyorsunuz. Dolabımız arkadaşlar hem on iki hem yirmi dört akü korumalı. Dolabımızı şöyle dinlenmeye geçti. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Lambamız aktif olan lambamız çalışıyor. İstadı, termostatı dinlendirelim. Lambamız söndü arkadaşlar. Dolabımız şu an aktif. Şu an gayet güzel çalışıyor. Birazdan kaptanımızın aracına on sekiz kırk aracına montajını yapacağız. Teslim edeceğiz arkadaşlar. Yerimiz Kızılcahamam'da arkadaşlar. Türkiye Petrolleri Ankara Kızılcahamam'da. Sizleri de bekliyorum. Man, Pega, Axor, Iveco boş buzdolabı kabinleri varsa yapıyoruz. Orijinal bir şekilde, profesyonel bir şekilde e, kompresörlü buzdolabına çeviriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.